Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. E, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomun konusu e, indirimden almış olduğum ürünlerim var. E, bayağı bir e, birikti. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Hani koronadan önce almış olduğum, hala etiketi üzerlerinde e, olan ürünlerim. E, malum dışarıya çıkamadığımız için e, bilmiyorum ses geliyor mu? Kızım da yanımda şu an. Ortalığı dağıttığı için hani ses e, yansıyabilir. Bunun için kusura bakmayın. E, nerede kalmıştık? Ha, koronadan önce e, almış olduğum ürünler zaten ne kadar süre oldu? Hani hiç dikkat etmedim ama bir buçuk aydır falan evdeyiz. E, o yüzden gelen ürünlerim hala duruyor. Bazılarının tadilat işi var vesaire. E, onları göstereceğim. Dediğim gibi etiketleri hala üzerlerinde. Bu arada ben e, hepsini, yani bir tanesi hariç, iki tanesi hariç diyeyim ben size, E, indirimli aldım. Zaten etiketlerini de göstereceğim. İndirimli indirimsiz hallerini e, unutmadığım kadarıyla sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi hemen ilkinden başlamak istiyorum sizlere. Bu ilki trendyol. Zaten oradan bir parça almıştım. Tek bir parça. E, bu arada şunu da dipnot olarak geçmek istiyorum. E, daha evvelinden, yani hamilelikten önce e, otuz iki, otuz dört, e, en fazla işte otuz altı beden giyiyordum. Yalnız e, hamilelikten sonra E, hiçbir e, pantolonuma giremedim. Çoğu annenin belki de yaşadığı bir durum bu. Hiçbir pantolonuma giremedim. Dolabımı baştan sona hani sıfırladım diyebilirim ya. Sıfırladım derken giyecek bir şeyim kalmadı anlamında. Sadece stretch tight'larım vardı. E, onun dışında mom jeanslerim e, vesaire hepsi maalesef olmuyor. Belki bir gün tekrar eski formuma dönebilirsem şayet e, onlar da mevcut saklıyorum. Onları giymeye <laughs> devam edeceğim tabii ki. Ama biraz da e, hani artık işte tarz değişikliği yapmak istedim diyeyim ben size. Aldıklarım arasında hiç kot pantolon yok. Mom jeans yok. E, daha çok işte artık daha moda olan e, böyle kumaş cinsi diyeyim ben size. Zaten ürünleri gösterdiğimde de işte az çok tahmin edeceksiniz ürünlerin mallarını. Mesela ilkini Trendyol'dan almıştım. E, yanlış hatırlamıyorsam elli dokuz, yani altmış T L diyeyim ben size. altmış T L'ye almıştım. Şöyle yüksek bel bir ürün. Şurasında bir toz pamuk var. Yüksek bel bir ürün. E, etiketi hala üzerinde. Dediğim gibi hiçbirini kullanmadım. E, şöyle pantolonun paçasında yırtmaç detay biliyorsunuz. Bu sene çok fazla moda oldu. Yırtmaç detayı var. Fakat e, Birazcık orantısız geldi bana. Yani paça kısmı çok fazla uzun. Yani boydan kesinlikle olmuyor. E, bu zaten yorumlarda da genel bir problem vardı. Hani okuduğumda bundan bahsetmişlerdi ama şöyle düşündüm. Hani terzide yırtmacı biraz daha yukarıya çıkartacağım ve boydan da kestireceğim olarak düşündüm. Ama kumaşı hafif esnek ve vücudu sarıyor. İnanılmaz güzel. Trendyol'dan açıkçası pantolon anlamında hiç beklemiyordum. Denemiş oldum. E, kesinlikle tavsiye ediyorum sizlere. Arkası bu arada sade. Şöyle herhangi bir cebi yok. E, kemer takılabiliyor. O şekilde. Şöyle ön kısımda böyle. İspanyol paça olarak geliyor. Mükemmel. Yani hem e, topukluyla hem de spor ayakkabıyla, işte sneakers'larla bile kombin yapabileceğiniz bir parça. Daha sonrasında hemen geçelim. Bu ürünümüzü evet Zara'dan almışım. Ee, internet sitesinden bu arada aldım. Şöyle göstereceğim. E, pensli pantolonlar ama bu e, biraz böyle kumaşı sert. Yani e, nasıl diyeyim ben size, yumuşak bir hani kumaş pantolon derler ya, böyle yumuşak olur. E, öyle değil. Sert kot pantolon kumaşı gibi duruyor. Yani öyle bir dokusu var yani. Ama üstte duruşu falan mükemmel. E, pensli pantolonlar yani çoğu zaman zaten çok tutuluyor. E, bunu ben e, indirimli hali yanlış hatırlamıyorsam seksen dokuz T L gibi bir fiyata almıştım. Etiketine bakacağım hemen. E, yüz altmış dokuz T L'den e, düşmüş bu arada. İnternet sitesini takip ederseniz arkadaşlar hala bedenleri mevcut, bulabilirsiniz. Arkası şöyle tek bir cep koymuşlar ama burada cebi yok. Ön kısmında e, şöyle söyleyeyim, hani klasik bir pantolonu var ya Zara'nın, yine pense pantolon olarak geçiyor. Onda olduğu gibi aynı kemer detayı bulunmuyor. Yani kemer takamıyorsunuz. Öyle aparatlar koymamışlar. Yine belden yüksek ve inanılmaz hoş duruyor üstte giydiğiniz zaman. S bu arada. S bedenini almışım ben. otuz altı almışım arkadaşlar. Hemen diğer pantolona geçeceğim ve açık renk olarak en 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 sevdiğim, en favori pantolonumdan bahsedeceğim size. Mango'dan almışım ve tabii ki bu da yine internet sitesinden alınmış bir parça. Bu otuz sekiz. Ya şu da var, hani e, markaların çok fazla beden farkı var. Göstereceğim. Yine şöyle önden yırtmaç detayı var ve e, yine aynı e, Trendyol'un pantolonunu biraz andırıyor. Ama kumaşı daha kalın ve e, yine bu da esnek. Vücudu tam sarıyor. Yüksek bel bu arada. Bunun bedenine hemen bakacağım. otuz sekiz beden demiş. Evet, dediğim gibi kalıp fark ettiğinden dolayı bu mesela bunun otuz sekizi bana oluyor. Ee, Euro olarak fiyatı yazıyor. yirmi beş doksan dokuz euro. Ben bunu e, ne kadar aldığımı düşünüyorum şu an. Sanırım e, doksan dokuz T L'ye almıştım.
İndirimsiz hali de iki yüz T L olması gerekiyor. Yani öyle aklımda kalmış. Şöyle ekru bej, yani tam olarak bej değil de ekru ben istediğim, hani öyle bir rengi var. Hemen diğer pantolonuma geçmek istiyorum. Bunu çoğunuz bileceksiniz. Ee, yine Zara'ya ait pensli, kareli, pötü kareli deniyor buna. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bunun yüz seksen T L olarak fiyatı, yüz yetmiş dokuz T L diyeyim. Hani etiketin üzerindekinin aynısını söyleyeyim. Ee, bu şekilde yine burada pensleri var. Yüksek bel. Arkada e, herhangi bir cep detayı yok. E, böyle boru paça olarak gidiyor. Bu sene o tarz pantolonlar çok moda. Hemen small bedeni. Evet, e, X small'dan başlıyormuş zaten. Small bedeni bana tam oldu mesela bu ürünün de. Bunu da internetten aldım bu arada. E, seksen dokuz T L'ye ben almıştım. E, indirimsiz hali gördüğünüz gibi yüz yetmiş dokuz T L. Yani bayağı bir fark var arada. O yüzden takip etmenizi öneririm. Hala e, şu anda da mesela mevcut, böyle gelip gidiyor bedenleri. Tükenmeden mutlaka bir bakın derim. Diğer bir pantolona gideceğim. Ee, şöyle söyleyeyim, bu alışverişim arasında sadece indirimsiz e, aldığım iki pantolondan bir tanesi zaten trendyol'da en başta göstermiştim. Bir diğeri de bu Zara pantolon. Ya bu pensli pantolonu e, geçen sene de vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu sene de aynı şekilde yapmışlar. E, tek fark hani şuradaki böyle V bir detayı var. Ee, sanırım o düzdü. Hani V detayı yoktu. Ama mükemmel bir pantolon. Yani e, şurada iki cepleri var bu arada. Nasıl söyleyeyim? Hani vücudu tam sarıyor ve e, muhteşem. Yani kumaşı da <laughs> ne kadar çok yani söyledim. Kumaşı da çok kalın bu arada. E, sizi hani ne üşütecek ne terletecek seviyede diyeyim ben. Yine ekru. Ekru ile genelde beji çok karıştırıyorum. Nedense, ne alakaysa ya da. Mesela neden kremle karıştırmıyorum da ekru ile bej. Neyse hani e, bej bir ton daha koyu olanı, e, ekru daha böyle kreme yakın. Bu da tam olarak ekru diyebilirim. Hemen bunun etiketine bakacağım. Mesela bunu da X small almışım. X small'u bana almış. Deneyip de almıştım bunu mağazada, çok iyi hatırlıyorum. yüz yetmiş dokuz T L doksan beş kuruşa. E, bunu indirimden almadım. İndirimsiz hali ve hemen son ürünüme geçeceğim arkadaşlar. Bunu da e, Mango'dan almışım. Mango'dan iki parça ürün almışım. Yine internet sitesinden hemen göstereceğim. Şöyle, şöyle arkadaşlar. Ya aşırı pens detayı var bu sene. Bu kadarını ben de beklemiyordum açıkçası ama aşırı bir pens detayı var. Yine yüksek bel. Şurada iki düğme üst üste. Hı, Şöyle iki düğme üst üste. Buradan aynı şekilde kemer geçebiliyor. Ama ben kemersiz kullanacağım bunu, ona eminim. Şöyle yine boru paça şeklinde iniyor. Arka bel kısmı şöyle lastik detayı var ama giydiğinizde e, hiç asla kötü durmuyor ve mükemmel sarıyor yine aynı şekilde. Ben böyle güzel kup duran pantolonları seviyorum. Hani üstte böyle emanet gibi değil de ya da mesela bir pantolon alıyoruz diyelim. Bu hani kot olur, kumaş olur fark etmez. E, terziye verdiğiniz zaman çok fazla böyle şekil değiştiriyor. Yani sanki o aldığınız ya da başkasında gördüğünüz, işte vitrinde gördüğünüz pantolon değilmiş gibi e, evrim geçiriyor. O yüzden çok fazla tadilat yapılmasına karşıyım açıkçası. Benim genelde tadilatlarım zaten işte paça boyu, işte yırtmacı yukarıya çekeceğim vesaire o tarz şeylerle alakalı oluyor. Bunun arkasında bu arada şöyle bir e, cebi var. Ama e, cep yok. Buna ne deniyor tam olarak bilmiyorum. E, yalancı cep, sahte cep artık. Her neyse. Böyle bir göstermelik bir detayı var. Ama bu yanlarda normal cepleri mevcut. Ha, bunun da şöyle söyleyeyim. U, ü, iç, u, ü. İç kısmı e, biraz iç gösteriyor. Hani kumaşı o kadar tiril bir kumaşı var ki tam böyle hani yazın işte bir e, nasıl söyleyeyim, Ege'nin caddelerinde böyle giyip de yürümelik. Neden Ege söyledim bilmiyorum ama e, böyle sıcak yerlerde özellikle akşamüstü hani çok bunaltmayacak ya da işte e, böyle denizden çıkmışsınız, böyle biraz süslenip akşam bir yerlere gidip bir yemek yemek istiyorsunuz diyelim. Çok şık croplarla özellikle kombin yapabilirsiniz. Genelde e, yaz, ilkbahar için bile diyemiyorum, yaz için ama mükemmel bir pantolon. Hemen buna da bakacağım. otuz altı bedenini almışım. otuz dörtten başlıyor bu arada. otuz altısını evet Mango'dan. Yine internetten almıştım. E, bunu ne kadar aldığımı şöyle söyleyeyim. Yanlış hatırlamıyorsam yine e, yüz T L, yani doksan dokuz T L'ye aldım diye hatırlıyorum. Ama e, iki yüz yetmiş dokuz T L'ydi sanırım bunun indirimsiz hali. Yani aynı sezon içerisinde bu kadar bir fiyat farkına ben anlam veremiyorum. Hani kalkıp da e, bilmiyorum, bana yanlış geliyor. Yani o kadar bir parayı tek bir pantolona vermek bilmiyorum, bana biraz fazla geliyor. Bir süre bekleyip yani böyle e, özellikle de internet üzerinden kendi bedeninizi zaten mağazalarda kalmıyor indirim olduğunda ama internet üzerinde birazcık takip ederseniz çok da güzel bedeninize denk gelip sipariş verebilirsiniz. Ee, onun dışında söyleyeceklerim bu kadar. Gösterecek olduğum pantolonlarım da bu kadardı. Dediğim gibi artık kot yani alsam bile bir iki tane almayı düşünüyorum. Birazcık hani bu tarz rahat e, Yüksek bellerle bundan sonrası için kullanım sağlamayı düşünüyorum. Zevkler de değişebiliyormuş bir süre sonra, onu fark ettim. Hani hiçbir zaman e, jeanlerden, işte e, mom jeanslerden falan vazgeçebileceğimi düşünmedim ama şu aralar biraz sıkıldım gibi. Bir de bilmiyorum, psikolojik olarak galiba bu korona sürecinde bir yere çıkamadık, işte süslenip hazırlanamadık, çok bunaldık. O yüzden tamamen bir değişiklik. Hatta e, korona e, bittikten sonra diyeyim ya da işte kuaförler falan açılacakmış ama ben şu an hani bunları düşünmüyorum. Çünkü bir bebeğim var. Benim daha çok dikkat etmem gerekiyor. E, A V M'leri vesaire gitmeyi düşünmüyorum. E, Allah herkesin yardımcısı olsun. Özellikle orada çalışanların da yardımcısı olsun. İşleri çok zor ama işte bir yandan işsizlik oranları vesaire çok arttı. O yüzden herkes ekmeğinin peşinde. Ya alışverişten buraya, bu <laughs> ekonomiye hangi ara geldim bilmiyorum. Sizle konuşurken zaman su gibi açıp geçiyor. Açıp geçiyor yalnız. Akıp geçiyor. Ee, beni izlediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum size. Bu arada kızım Mila babasıyla beraber dışarıda, asla video çekmeme izin vermiyordu. Çok zor oluyordu. Ee, onun haricinde söyleyeceğim başka bir şey yok. Beni izlemiş olduğunuz için tekrar teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.